Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem Müslüman kardeşlerimiz, kıymetli Müslümanlar, değerli Hayder ailesi. iki bin yirmi üç Kurban Organizasyonu kapsamında Somali'nin Baidoa kentine gelmiş bulunmaktayız. Şu anda bizlere vermiş olduğunuz ve bizim de Allah'ın izniyle kurban günlerinde gerçekleştireceğimiz udhiyelerimiz, yani kurbanlarımız için seçilen hayvanlarımızı kontrole başladık. Şu arkamızda gördüğünüz hayvan topluluğu gibi tamamında bugünün bu hayvanların belirli noktalarda toplanmış olduğu haldeki durumlarını kontrol edeceğiz. Hayvanları bir bir kontrol ederek kurbana elverişli mi değil mi bunlara bakacağız. Akabinde de inşallah kesim yapacağımız yerlerde ziyaretlerde bulunacağız. Daha sonrasında da kesim yapacak olan arkadaşlarımızla bir hasbi halimiz olacak. Bunu yapmamızın sebebi malumunuzdur ki kurban vazifesi vacip olan bir vazife ve en güzel şekilde yerine gelmesini sağlamak amacımız var. Bize emanet etmiş olduğunuz bu kurbanlarınızdan zaten adı üzerinde olduğu vakitte kurban, yani Allah Teala'ya kurbiyet elde etmektir. Bunu da en güzel, yani sünnete de en uygun olsun için sahaya indik ve hayvanlarımızı kontrol ediyoruz. Dolayısıyla sizin de kurbanlarınız kabul ve makbul bir kurban olsun için bu çalışmaları yapmaya çalışıyoruz, gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Allah Teala Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri cümlemizden razı olsun. Bizleri de hasreten Hayder ailesi olarak vesile kılmış olduğunuz için sizlere ayrıca teşekkürleri bir borç biliriz. Bu vesileyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Şükürler olsun Allah-u Teala'ya kurban ibadetiyle alakalı kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Saha gerçekten zorlu şartlarla dolu ama
Bugün de biraz rüzgar var ha, farkındasın.
elhamdülillah evet.
Hayvanlar ama güzel. Benim genelde baktığımızda böyle yerli yerinde, yaşları güzel, kendileri de güzel. Elhamdülillah hocamızın, değerli üstadımızın da yönlendirmesiyle Cübbeli Ahmet hocamızın, Allah razı olsun. Buralardayız.
Daha fazla kardeşimize ulaşabilmek adına inşallah çalışmalarımız devam edecek. Allah-u Teala bizlere istikamet nasip eylesin.
Amin, amin.
Kıymetli müminler, Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak kardeşin paydaşın olsun sloganı ile başlatmış olduğumuz kurban organizasyonu kapsamında Somali'nin Baidoa kırsalına elhamdülillah ulaştık. Ekibimiz ile birlikte bölgedeki hayvanların kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bağışlamış bulunduğunuz hisseleri gerçek sahiplerine ulaştırabilmek adına bölgedeki çalışmalarımız elhamdülillah sürecek. Bayramın birinci günü bayram namazına mütakip bağışlamış bulunduğunuz kurbanlıklarınızı inşallah kesimlerini gerçekleştirerek buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize dağıtımına başlayacağız. Bizler Sizlere sahadan sıcağı sıcağına bilgileri aktarmaya inşallah devam edeceğiz. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyoruz. Allah Teala'ya emanet olunuz.